Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel faydalı bir tariften bahsedeceğiz. Bu tarifimiz ayak paça çorbası. Ayak paça çorbası biliyorsunuz ki geçmişten, tarihten bugüne şifayen kullanmış olduğumuz, hele ki kemikler, kırıklar için çok önemli faydası olduğunu da bildiğimiz bir çorba. Ayak paça çorbası. Bugün sizlere güzel bir ayak paça çorbası yapacağız. Bunun doğal hali, doğal yöntemi nasıl oluyor onu sizlere anlatacağız. Bizler sizlere malzemelerimizi güzelce sayalım. Daha sonra çorbamızı hazırlamaya başlayalım. Umarım bu güzel tarifimizi beğenirsiniz. Videolarımızın da devamı sizlere gelecektir. Diğer paça çorbası için gerekli olan malzemelerimiz sığır ayağı. Görmüş olduğunuz gibi sığır ayakları kırılmış, parçalanmış bir şekilde kasabınızda temin edebilirsiniz. Burada iki takım var. İki takıma 10 litre suyla kaynatmanız gerekiyor ki dengeli olsun. İki takım ayak paça, 2 baş kuru soğan, 3 adet patates, 3 adet havuç, bir tane limon doğranmış ve 2 çorba kaşığı tuz. Malzemelerimizi saydık. Şöyle geniş bir tenceremizin içerisine kırılmış ayak paçalarımızı yerleştiriyoruz. Şimdi bunun üzerine soğuk su ilave edeceğim. 1 saat soğuk suda bekleteceğim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi suyumuzu da üzerine ilave edeceğiz. Şöyle biraz da yakından gösterelim. Suyu niye ilave ediyoruz? İçerisinde bulunan kanı tamamen dışarıya bırakması için. Görmüş olduğunuz gibi üzerini tamamen kapatana kadar su çektik. Yaklaşık 1 saat suda bekleyecek. 1 saat sonra bu suyunu dökeceğiz. Üzerine kaynar su çekip baharatlarını ve sebzelerini ilave edip kaynamaya bırakacağız. Evet kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, ne yaptık? Şöyle paçalarımızı suda beklettik yaklaşık 1 saat kadar. Kanlı suyunu aldık, döktük. Şimdi içerisine şöyle sebzelerimi ilave ediyorum. Havuç ve patatesimi. Sonra 2 adet bütün soğanımı ilave ettim. Ve tuzumu da ilave ediyorum. Yaklaşık 10 litre su ilave edeceğim, kaynar su. Buna da yaklaşık 2 çorba kaşığı tuz kullanacağız. Şöyle kaynar suyumuzu da üzerine ilave ediyoruz.
Evet, kaynar suyumuzu ilave ettik. Düdüklüyü fazla taşırmıyoruz. Yaklaşık 10 litre suyumuzu koyduk. Bir de limon ilave edeceğim. Tabii ki sarımsak ve sirkeyi de ne yapacağız? Çorbamız hazır olduktan sonra ilave edeceğiz. Yani sunum esnasında kullanırsanız daha sağlıklı olur sarımsak ve sirke. Şimdi son olarak da limonumu ilave edeceğim. Evet kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi ocağımızın altını yaktık. Şöyle düdüklümüz artık ocakta kaynamaya başladı. Şöyle ayak paçalarımız ocakta kaynayınca şöyle bir köpük olur bunda. Buna biz kef deriz. Kimileri tortu der. Bu tortuyu bir kevgir yardımıyla alacağım. Eğer ki bunu almazsak simsiyah bir su oluşur. Bu da çorbamızın tadını bozar. Buna herhangi bir terbiye yapmıyoruz. Herhangi bir bağlayıcı kullanmıyoruz. Ayak paçanın özelliği kendi ilikleriyle beraber sadece suyunu içmek, sebzelerle o vitamini sağlamak. Bizler de bu vitamini burada içerisine ilave ettik. Soğandı, patatesti, havuçtu, limondu. Tabii ki sonrasında bunu içerken ne yapacağız? Buna sarımsak ilave edeceğiz, sirke ilave edeceğiz. Güzel bir minerallerle bunu dengeleyeceğiz. İlik de zaten şifayen kullanacağımız faydalı yiyeceklerden biri. Şimdi kefini alıyorum. Kevgir yardımıyla şöyle yakından da göstereyim. Simsiyah bir köpük kevgir yardımıyla alıyorsunuz. Zaten ilikleri de görmeye başladınız herhalde. Yüzeyine çıkmaya başladı bakın. Sanki yağ gibi. Bunlar da ilikler. Şöyle arada da karıştırıyoruz. Üzerine çıkan köpükleri güzelce hemen. Şimdi köpükleri kısmen aldım. Birazdan da kapağını kapatacağım düdüklünün. Evet, kemik suyumuzun köpüğünü aldık. Artık bir saatlik bir kaynama yolculuğu serüveni başlayacak. Bir saat boyunca bu düdüklü tenceremizde bu kaynayacak. Daha sonra kemiklerden çıkan etlerimizi doğrayacağız ve suyumuzla karıştırıp güzel bir çorba kıvamı haline getireceğiz. Şimdi düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz. Hepinizin evinde düdüklü vardır muhtemelen.
Düdüklümüzün kapağını da kapattıktan sonra eğer evinizde 5 litrelik düdüklü olabilir, 6 litrelik düdüklü olabilir ama ben 10 litrelik düdüklü kullandım. Çünkü burası bir restoran. Restoranda 10 litrelik düdüklü kullanıyoruz. Düdüklümün kapağını kapattım. Artık 1 saat sonra düdüklümün ağzını açacağım ve çorbamı hazır hale getireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, paça çorbamızı kaynattık. 1 saat ocakta kaynadı. Ardından şimdi düdüklümüzü getirdik. Kapağını açıyoruz. Şöyle biraz kameramızı yakınlaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ilik yağları şöyle yüzeyine çıkmış. Paça çorbamızın yaklaşık 1 saat kaynadıktan sonra şunun suyunu içeceksiniz. Gerçekten hakikaten kemiklerin birbirine kaynaması açısından kırıklarda çok önemli bir rolü olan ayak paça çorbası. Evet, paça çorbamız bu şekilde. Artık sizler 1 saat, 1,5 saat düdüklünüzün durumuna göre, düdüklünüz ne kadar iyiyse o kadar iyi olacaktır. Paça çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Bu haşlanan yerleri, görmüş olduğunuz gibi beyaz haşlanan yerleri küçük küçük doğrayacaksınız. Daha sonra suyla birleştirip güzel bir çorba haline getireceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi kemiğimizin üzerinde çıkan etlerimizi şöyle küçük küçük doğruyoruz. Doğramış olduğumuz etlerimizi bir tabağın içerisine koyacağız. Birçok insan bunu sevmiyor. Eskiler güzel bilirler yani bunun tadını, lezzetini ama yeni nesil fazla bilmiyor. Bilmediği için de haklı olarak tanımadığı ürünü kolay kolay yemiyor. Ama bunu tabii ki bu şekilde yapıp güzelce hemen sevdirmek lazım. Şöyle doğradık bir porsiyon kadar. Size örnek olarak gösterdik. Şimdi de suyunu ilave edeceğim ben onun. Evet, şimdi de güzelce hemen ilik suyumuzu ilave ediyoruz. Ayak paça çorbasının sunumu bu şekilde. Sonrasında sarımsak ve sirke ilave ediyoruz. Başka da bir şey ilave etmenize gerek yok.
Çünkü bazıları terbiye falan yapıyor da terbiye falan kesinlikle gerek yok. Sadece kendi aroması, kendi özü. Bunu bir saatte kaynatabilirsiniz, 1,5 saatte kaynatabilirsiniz. Ne kadar fazla kaynatırsanız o kadar güzel jelleşir, homojenleşir. Güzel bir çorba elde edersiniz. Biz bugünlük bu şekilde size çorbamızı hazırladık. Tarifimizi sizlerle paylaşmak istedik. Sizler evinizde bunu arzu ettiğiniz kadar bir takım, iki takım, bir ayak, iki ayak, işte görmüş olduğunuz sadece şeklini, pişme tekniğini gördünüz. Bu şekilde hazırlayacaksınız. Evet, Özgün Şef YouTube kanalını takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Eğer sevdiyseniz tabii ki videomuzu, sevmediyseniz beğenmeyiniz demek istemiyorum. Çünkü yine beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Başka da bir şey ilave etmenize gerek yok. Çünkü bazıları terbiye falan yapıyor da terbiye falan kesinlikle gerek yok. Sadece kendi aroması, kendi özü. Bunu bir saatte kaynatabilirsiniz, 1,5 saatte kaynatabilirsiniz. Ne kadar fazla kaynatırsanız o kadar güzel jelleşir, homojenleşir. Güzel bir çorba elde edersiniz.